Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. İnşaat arabaları yeni bir yarış pisti yapıyor. Damperli kamyon ikili looping'in parçalarını getirmiş. Looping'in içinden küçük arabalar hızlanıp baş aşağı gidebilecek. Ve işte arabalar da geliyor. Bekleyin, bariyer daha açılmadı. Yarış pisti henüz hazır değil. Looping'den geçebilmek için bir fırlatma mekanizması lazım. Ama onu henüz getirmediler. Bakın, büyük araçlar gidiyor. Küçükler ise izinsiz yarış pistine giriyorlar. Mor araba, looping'i denemek mi istiyorsun? Hayır, bu şekilde olmaz. Sarı araba daha fazla hız alarak denemek istiyor. Çok çabalıyor. İlk looping'den geçti. Ama ikincisinden geçemedi. Yeterince hızlanamadı. Bakalım kırmızı araba başaracak mı? Tepeden iniyor. Hızlanıyor. Kırmızı araba ilk looping'e giriyor. Başardı. Şimdi ikincisi. Olamaz. Düştü. Eyvah, takla atmış. Ona dönmesine yardım edelim. Bakın, inşaat arabaları geri geliyor.
Vinçli kamyon fırlatma mekanizmasını damperli kamyonun kasasından alıyor. Bu mekanizmanın içindeki yay arabaların yeterince hızlanmalarını sağlayacak ve böylece düşmeyecekler. Yarış pisti hazır. Işık yeşil yandı. Bariyer açıldı. Hadi başlayalım. İlk kim denemek istiyor? Aa, yeşil araba. Bakalım loopinglerin ikisinden geçebilecek mi? Birazdan göreceğiz. Başla. Vay, ne kadar da hızlı. Her iki loopingi geçebildi. Aferin sana. Tebrikler. Sırada kim var? Mavi araba. Şimdi kırmızı araba. Sarı, mor ve yeşil. Harika. Bu yarış pisti çok güzel. Vay! Arabaların hepsi yarış pistinde. Belli ki küçük arabalar bu yeni pisti çok sevmişler. Sıra kimde diye tartışıyor musunuz? Yapmayın. İki araba aynı anda piste çıkabilir. Gördünüz mü? Oluyor. Arabaların ikisi de bitiş çizgisine geldi. Köpekçik klasik arabaya binmiş geliyor. Sen de mi yeni yarış pistini denemek istiyorsun? Evet mi? O zaman fırlatma rampasına geç. Kırmızı araba düğmeye basıyor. Vay! Köpekçik baş aşağı gidiyor. Her iki loopingden geçmeyi başardı. Yardımcı arabalar iyi iş çıkardılar. Garajlara dönme vakti. Neden mi? Çünkü yardımcı arabaların dinlenmeleri gerekiyor. Yarın onları yeni görevler bekliyor olacak.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar oyun parkındalar. Çok eğleniyorlar. Aa bak, ağaçtan sarı bir yaprak düşüyor. Sonbahar geldi. Arabalar, sonbaharın gelmesi havaların soğuyacağı anlamına gelir. Rüzgar ve yağmurdan korunabilmeniz için garaj yapmalısınız. Sanırım bunun önemini sadece mor araba anladı. Arkadaşları oyun oynamaya devam etmeye karar verdiler. Arabalar salıncağa binmek istiyor. Bunlar yardımcı arabaların garajları. Küçük arabaya büyük bir garaj yapmasına yardım edecekler. Bir sürü yardımcı arabaya ihtiyacımız var. Vinçli kamyon, yükleyici, ekskavatör, beton mikseri ve damperli kamyon göreve gidiyorlar. Onlara garajı nereye inşa edeceklerini göster. Buraya. Dalı al ve garajın ne kadar büyük olacağını yere çiz. Temel dikdörtgen şeklinde olacak. Ekskavatör işe koyuluyor. Damperli kamyon yapı taşlarını boşaltıyor. Vinçli kamyon yapı taşlarını kazılan hendeğe yerleştiriyor. Böylece duvar oluşuyor. Diğer arabalar yardım etmeye gelmiyor. İnşaat çalışmaları onlar olmadan devam ediyor. Aa, vinçli kamyonun hiç yapı taşı kalmamış. Beton mikseri geliyor. Tamburunda taşıdığı beton karışımını kalıpların içine döküyor.
Farklı şekiller yapmak için farklı renkte kalıplar var. Beton karışımını içine döküyoruz ve kalıbın kapağını indiriyoruz. Tembel arabalar hala mı salıncakta oynuyorlar? Aa, yağmur başladı. Oynamaya devam edemezsiniz. Sığınabileceğiniz bir yer bulmalısınız. Kırmızı araba hiçbir yere gitmek istemiyor. Sallanmaya devam ediyor. Mavi araba bulduğu yapı taşlarından bir garaj yapmaya karar vermiş. Pek sağlam görünmüyor. Ama akıllı mor arabanın garajı neredeyse bitti. Ekskavatör, vaktin var mı? Mavi araba için bir çukur kazıyabilir misin lütfen? Ekskavatör işe koyuluyor. Vinçli kamyon küçük garaj için bir yapı taşı daha getiriyor. Aa, kırmızı araba üşümüş. Yağmur bir türlü dinmiyor. Neyin altına saklansam? Kaydırağın altına? Hayır, küçük araba oraya tam sığamadı. Bak, ahşap panolar. Belki onlardan bir garaj yapabilirsin. Fena değil. Derme çatma oldu ama olsun. Hadi arabalar, garajlarınıza girin. Ahşap panolardan yapılan sığınak yıkıldı. Yapı taşları da devrildi. Mavi araba yapı taşlarının altında sıkıştı kaldı. Hadi ona yardım edelim.
Yapı taşlarını kaldırıp alalım. Harika. Arabalar, yağmurda daha fazla ıslanmayın. İyi ki yardımcı arabalar ve küçük mor araba sağlam bir garaj yapmışlar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Büyük bir feribot denizde gidiyor. Farklı araçlar taşıyor. Güvertede beş araç park edilmiş. İki tane damperli kamyon, bir mazot kamyonu ve iki tane kamyonet. Feribot iskeleye varmak üzere. Feribot iskeleye yaklaşıyor ve dönüyor. Geri geri gidiyor. Feribot yavaşça iskeleye yanaşıyor. Rampa iniyor. Ama araçlar beklemeli. Çünkü feribot dalgalardan dolayı çok sallanıyor. Feribotu özel halatlarla demirleme yerine bağlamalıyız. Yoksa akıntı onu yine açık denize sürükler. Bize kim yardım edebilir? Ekskavatör garajdan çıkıyor. Koluna özel bir başlık takmış. Pençeye benzeyen bu uçla halatları iskele babalarına bağlayabilir. Peki iskele babaları dediğimiz nedir? Bunu birazdan öğreneceğiz. İskelenin üstündeki küçük metal mandalları görüyor musun? İşte bunlara iskele babası denir. Feribot, ekskavatör sana yardım etmeye geldi. Halatı alıyor ve onu iskele babasının etrafına sarıyor. Ve diğer halat.
Halatları iyice sıkmalıyız. Artık feribot kıyıya güvenli bir şekilde bağlı. Fren bloklarını indirebiliriz. Araçlar feribottan iniyor. Damperli kamyonlar, mazot kamyonu ve kamyonetler. Bak, araba taşıyıcıları yeni yolcu getiriyor. Küçük arabalar feribotla kıyının diğer tarafına geçecekler. Binin bakalım. Fren blokları kalkıyor. Feribot yolculuğa çıkmaya hazır. Pençeli ekskavatör, halatları sökebilirsin. Feribotun rampası kapandı. Pervaneler dönüyor. İyi yolculuklar küçük arabalar.